Basit bir üslü ifadeler sorusu. Sadece bilinmesi gereken bir yer var. Hep beraber bakalım. İlkine baktığımda kırk dokuz üzeri x yedi üzeri x olduğu için bildiğin üzere burası yedi üzeri x'in karesidir. Dolayısıyla ben burayı yedi üzeri x çarpı yedi üzeri x olarak yazabilirim. Eksi ikinci ifademde yedi üzeri x eşittir elli altı. Şimdi burada aşağıda ortak parantez alarak yazarsam ilk ifademi yedi üzeri x parantezinde yedi üzeri x eksi bir geldiğini görürüm. Eşittir elli altıymış. Renk değiştirip ikinci ifademe baktığımda bu sayı dört üzeri y sayısı iki üzeri y çarpı iki üzeri y olarak yazabilirim. Yanında da yine iki üzeri y var. Bu da kırk iki sayısıymış. Yine iki üzeri y parantezini alıp iki üzeri y eksi olarak yazabildiğimi gördüm mü gördüm. Bundan sonra düşünmem gereken şudur. Bir sayının ça-, iki sayının çarpımı elli altı geliyor ve bu sayılar ardışık. Biri kendisi, biri eksiği. yedi kere sekizin elli altı geleceğini bilirim. Küçük olan sayı burasıdır. Buranın yedi gelmesi lazım. Buranın büyük sayı olduğu için sekiz gelmesi lazım. Yani ben buradan yedi üzeri x'in sekiz, sekizi de ikinin küpü şeklinde yazmalıyım. Buraya baktığımda yine iki tane ardışık sayı kendisiyle bir eksiği altı kere yediden kırk iki geleceğini bilirim. Küçük olan altı, büyük olanın yedi olacağını bilirim. Bundan baktığımda da iki üzeri y'nin yedi olduğunu buldum. Bundan sonra üslü ifadelerde bilmem gereken kural burada yedi üzeri x iki üzeri üç iken iki üzeri y'ye yedi olarak yazarsam tabanları aynı olduğu için üstleri oranlayabilirim demektir. Bunun üstünde görünmez bir bir vardır. X'in bire oranı üçün y'ye oranına eşit olacaktır. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaptığımda x çarpı y eşittir üç olacaktır. Adam da bizden bunu istemiştir. Umarım anlaşılır olmuştur. Yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Bay bay.